Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. Bu videomda da e, Greenovia e, diplocycia'nın saksı ve toprak değişimini yapacağım arkadaşlar. Onun için de hemen şöyle kare bir saksı hazırladım. Saksının içinde toprak karışımım var. Toprağın içinde e, biraz solucan gübresi de var. Solucan gübresi de karıştırdım toprak karışımının içine. E, bunun da bu saksıya yakışacağını düşündüm arkadaşlar. Bu Greenovia'nın yapraklarının kenarları böyle kırmızı kırmızı çizgili olan türü. E, güneşte açık havada çok daha belirginleşiyor ve Grenovia'lar alttan yavru vererek çoğalıyor arkadaşlar. Çok güzel alttan e, şu kısımlardan yavrular vererek e, böyle bir buket e, şekli alıyor. Şimdi Grenovia'mızın eski toprağını yavaş yavaş böyle bitkiyi zedelemeden, çünkü hassas bir tür. Bunun gövdesi ince olur arkadaşlar. Kalın gövdeli değildir. Şöyle yavaş yavaş temizleyerek eski kurumuş toprağından arındırıyorum. Grenovia'nın da birçok türü var arkadaşlar. Aslında e, Aeonium'larla Grenovia'lar e, aynı aileden, aynı kökenden. E, bunlar da yine Aeonium ailesinden oldukları e, araştırırsanız ortaya çıkacaktır. Çünkü zaten birbirlerine çok yakın, çok benzeyen bitkiler. Ama bunlar da Aeonium'un bir alt türü gibi e, kendi çeşitlerinde de alttan çeşitlenmektedirler arkadaşlar. Birçok türü vardır. E, bu en sevdiğim türlerden bir tanesi arkadaşlar. Böyle beş buçuk santim saksıdaydı. Bunu saksısından çıkardım. Şimdi yeni saksısına dikeceğim. Şurada bir tane e, hoşuma gitmeyen bir yaprağı oldu. Onu da aldım. Diğer yapraklarında, kökünde, gövdesinde herhangi bir problem yok. Kökünü de budamıyorum. Zaten minicik bir kökü var. E, şimdi şu saksımıza şöyle görüş alanınızda olsun. Hemen şu orta kısma bitkimizi yerleştirip dikim işlemini yapıyorum. Arkadaşlar bu üründen satışımızda da var. E, WhatsApp sipariş hattından sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş e, katalogdan bakabilirsiniz. Instagram sayfam nurcan nokta s r b s, Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Ütopya Çiçek Evi Facebook sayfamdan, grubumdan da e, ulaşarak sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. E, bu türde e, şu anda satışta ve indirimde, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Grenovia'larımızda e, bahar aylarında, yaz aylarında herkesin balkonunda, e, camının önünde bulunması gereken e, sukulent türlerinden bir tanesi.
Şöyle saksımızın sizin yakınınıza getirip çekmek istiyorum. Her tarafını ponza taşıyla dolduruyorum. Evet, Greenovia'mızı da e, kare ufak saksımıza geçirdim. Onu da diğer sepetteki bitkilerin yanına konumlandıracağım ve eve çıkaracağım arkadaşlar. Çok güzel evde renklenecekler. Şimdi e, tripod'dan hemen e, telefonu çıkartıp sizlere diktiğim bitkilerin tamamını göstermek istiyorum. Evet, bölüm bölüm videolarla e, saksı değişimlerini çekip sizlerle e, video video paylaştım arkadaşlar. Bu da e, sonuç olarak e, diktiğim bitkilerin bazıları böyle kare saksılara gerçekten çok kullanışlı oluyor dizme açısından. E, şu e, katilodonları da eve çıkartacağım. Biraz daha renklensinler diye. Bu zaten renklenmişti kenarları. E, bunları da dikmiştim biliyorsunuz. Birlikte e, siz izlerken ben de dikim işlemini yaptım. Bu da çok güzel bir tür. Gerçekten çok sevdiğim türlerden. Greenovia'mızı da son olarak diktik. E, bitkilerimizi artık e, çıkarıp gerçek yerlerine konumlandıracağız. Eve çıkartacağım ve bunları camların önüne dizeceğim arkadaşlar. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Videolarıma e, beğeni yapmayı, <clears throat> altına ufak da olsa bir yorum bırakmayı, e, kanala hala abone olmadıysanız abone olmanızı e, rica ediyorum. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle, sağlıkla, bol bol çiçeklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.